Cümleten herkese kolay gelsin. Ben Renault Sarıkaya'dan Hüseyin Usta. Bu aracımız Volkswagen Golf sekiz. Bu aracın yağ bakım sıfırlamasını göstereceğim inşallah. Ee, buradan kontağını açtık. Kontak şu anda açıldı. Kontak açıldıktan sonra biraz bekliyoruz. Ekran kendine gelsin. Sonra sağ tuşa basıyoruz. Şu tuşa. Bu tuşa bastık. Sürüş süresi, sürüş mesafesi geldi. Tekrar bu da aynı tuşa tekrar bastık. Bu sefer başlangıçtan itibaren diye geldi. Tekrar aynı tuşa basılı tutuyoruz on saniye kadar. on saniye basılı tuttuktan sonra bıraktığımızda bu şekilde servis gelecek. Periyodik isterseniz periyodik bakımını, isterseniz yağ servisini, ikisini de birden sıfırlarsınız. Ben sıfırladım. Bunu, bu videoyu bilgi amaçlı çekiyorum. Umarım e, şey olmuştur. Yararlı olmuştur. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler dilerim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.